Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Kur'an gönüllüsü kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı hepimizin üzerine olsun. Bu dersimizde Felak suresindeki tecvid kurallarını ve okuma kaidelerini göreceğiz. Bismillah deyip dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, burada meddi tabi var. Aynı zamanda lafzatullah'ın lamı ince. Bismillah. Hirra hükmü ra, ra'nın hükümlerinden ra kalın. İdgam-ı şemsiye. Ma bismillahirrahmanirrahim meddi tabi. Yine idgam-ı şemsiye, ra burada kalın okunuyor. Hi meddi arız olarak durunca meddi arız olarak duruyoruz. Kul e'udhu bi rabbil felak. Kul e'udhu derken buraya özellikle dikkat edelim. Kul e'udhu diye bağlamayalım. Kul e'udhu. E'udhu burada meddi tabi. Vav burada harfi med. Zü buradaki z peltek harf. Bi rabbi, ra burada kalın okunuyor. Bi rabbil izharı kameriye. Felak derken cezim olarak duruyoruz. Burada kalkale yapıyoruz. Felak, felak, buna dikkat ediyoruz. Min şerri ma halak. Burada cezimli nun var. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden şin harfi geldiği için min şe ihfa yapıyoruz. Min burnumuzda biraz tutuyoruz bunu. Min şerri, yine ra burada esre olduğu için ince okunuyor. Şerri ma halak. Ma burada yine harfi medden elif geldiği için burada bir elif miktarı uzatıyor. Meddi tabi. Ma halak. Burada yine kalkale yapıyoruz. Burasını kalkale. Halak. Özellikle burada ha harfine dikkat edelim. Ha, halak, halak, halak değil de veya helak değil de halak olarak okunacak. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ. Ve min şe. Yine cezimli nundan sonra şin harfi geldiği için ihfa oluyor. Ve min şerri. Genzimizde yani burnumuzda biraz tutacağız. Ve min şerri. Ra'nın hükümlerinden ra, kurallarından şerri esre olduğu için ince. Şerri, şerri değil. Şerri. Gâsikin izâ vekab. Gâsikin.
Uzatma harflerinden elif geldiği için meddi tabi. Gâsikin izâ ve kab. İzâ burası tenvinden sonra, yani iki esreden sonra izhar harflerinden. Buna aynı zamanda boğaz harfleri de deniliyor. Elif geldiği için burasını da izhar olarak okuyoruz. Gâsikin, herhangi bir değişim yapmayacağız. Gâsikin izâ, burası yine meddi tabi. Ve kab kalkale. Aynen kaf harfinde olduğu gibi burasını da ve kab ve kab diye titreterek okuyoruz. وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. وَمِنْ şerri. Ve min şerri kelimesi de yine aynen bu iki kelimede olduğu gibi ihfa. Ve min şerri hükmü ra, ra'nın hükümlerinden ra, şerri ince okunuyor. Şerrin neffe idgam-ı şemsiye ve aynı zamanda burada nunda olduğu için şerrin biraz bekletiyoruz burnumuzda. Şerrin genzimizde. Şerrin neffâsâti. Burası elif var. Uzatma harflerinden elif var ve burası da meddi tabi. Neffâsâti. Burası da meddi tabi. Neffâsâti fil ukad. İzhar-ı kameriye. Fil ukad. Aynen bu kelimede ukad kalkale olarak titreterek okuyoruz. Ukad. Ve min şerri hasidin izâ hasad. Ve min şerri ihfa, şerri ra hükmü ra esre, ra'nın hükümlerinden okunuş şekillerinden esre olduğu için ince okunuyor. Şerri hasidin harfi medden sonra daha fazla uzatma sebebi olan sebebi medden hemze ve sükun gelmediği için meddi tabi oluyor. Hasidin bir elif miktarı uzatıyoruz. Hasidin aynen burada olduğu gibi tenvinden yani iki esreden sonra boğaz harflerinden elif geldiği için izhar tecvidi oluyor. Hasidin İzâ harfi medden elif geldiği için meddi tabi. İzâ hasad bir elif miktarı burayı. Hasad yine aynen bütün ayetlerin sonunda gördüğümüz bir tecvid var. Kalkale. Hasad olarak okuyoruz. Toplu olarak bir defa okuyalım ve bu dersimizi burada bitirelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gasikin izâ vekab. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.